Ne yaptın?
Babacığım, senden izin isteyebilir miyim? Ama hemen hayır deme, tamam mı?
Tamam söyle.
Ben bu akşam Selinler'de kalabilir miyim? Bir şey demeyecek misin?
Hemen hayır dememek için bekliyorum kızım.
Ya baba ya.
Kızım sen daha... Ben sana bir şey izin verirken 3 kere düşünüyorum ya.
Of baba of.
Kızım sen daha geçenlerde kalmadın mı Selinler'de?
Babacığım bak, bütün kızlar gitmiş, bir tek ben yokum ya.
Hayır Buse, izin vermiyorum.
Babacığım iyi misin? Benim adım Zeynep.
Pardon ya, yüzündeki makyajdan tanıyamadım, kusura bakma.
Abartma baba, sadece küçük bir ruj sürdüm.
Ben mi abartıyorum ya?
Evet.
Sen daha küçücük kızsın, gidip makyaj yapıyorsun bir de kendine.
Bak gerçekten boğuluyorum bu evde. Bu evde boğuluyorum.
Boğuluyorum. Git elini yüzünü yıka bir kendine gel. H2O vur suratına da bir kendine gel ya.
Ne kadar kötü konuşuyorsun benimle. Sadece senden küçük bir izin istedim ya.
Vermiyorum.
Selam.
Abim dışarı çıkıyor. Ben niye çıkamıyorum?
Dışarı mı çıktım ya? Ben eve geldim sanıyorum.
Oğlum evdesin. Evdesin lan, gel gel.